Duyar Vana bin dokuz yüz altmış beş yılında kurulmuş. E, zamanla tabii kırk yedi yıllık bir firma. E, yerli üretim yapan, e, dökümhanesi Gürpınar'da olan, e, talaşlı imalatın, imalatın olduğu, e, Sultan Gazi'de merkezinin olduğu bir firma. Tabii tamamıyla yerli üretim yapmakta. E, Gürpınar'da dökülen malzemeler e, Sultan Gazi'ye gelip işlenmekte. Tabii e, devasa C N C makinelerimiz mevcut. E, Ar-Ge'mizin doğrultuda yapılan hesaplamalar sonucu ürünler e, kullanıma hazırlanmakta, sunulmakta. Tabii ürünleri üretmekle kalmıyoruz. E, bir, biraz teknik bir bilgi olacak ama on altı barda çalışan bir vanayı yirmi dört, yirmi dört barda test ediyoruz. Emniyet katsayısı olarak bir buçuk sayısını baz alıyoruz. Tabii bu doğrultuda tabii Duyar Vana yurt dışına ihracat yapmakta. Yaklaşık altmış yedi ülkeye ihracatımız mevcut. Avrupa ülkeleri, Güney Amerika, Kuzey Amerika, e, Arabistan Yarımadası, e, Orta Doğu bölgelerine ihracat yapmaktayız. E, bakalım yeni gelişmeler de mevcut Duyar'da, yeni ürünler üretilmekte. E, tabii yeni üretilen ürünler olunca e, tabii patent başvurusu yapılıyor. Ama tabii bazı sıkıntılar yaşıyoruz. Mesela T S E'de olduğu gibi. Çünkü ürettiğimiz ürünler dünyada olmayan ürünler oluyor. E böylece bu ürünlerin standardı olmadığından dolayı, çünkü sonuçta yeni ürün, o zaman T S E'sine başvuramıyorsunuz. Bir de bildiğiniz gibi T S E K diye bir e, belge var. Eğer onu da alırsak o zaman ne oluyor? Diğer e, firmaların bizim ürettiğimiz, yeni e, bulduğumuz ürünleri onların da üretme hakkı doğuyor T S E K alırsak. Bu yüzden ona da başvuramıyoruz. Sadece patent başvurusu yapıldı. Türkiye içinde öyle bir durum olmadı ama e, duyduğum kadarıyla Azerbaycan bölgesinde falan hani e, bizim markamızın e, basıldığı, sahte olarak üretilen ürünlerin üzerine markamızın basıldığını duyduk. Et kalınlığı biraz daha ince oluyor tabii. E, sonuçta bu da bizim markamızı zedeleyen bir durum.